Abi bu liste ne ya böyle? Bunlar hemen şöyle Keren'le falan trash arkadaşlar. Bunlar boş boş bomboş exploitler yani. Şöyle bad executor falan bunları atın arkadaşlar. Çöpe J S Exploit kullanın. Yani en iyisi kesinlikle J S Exploit. Arkadaşlar şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şöyle bir geldiğinizde video bir karışık gelmiş olabilir. Bunun sebebi biraz bir değiştirdim yani videoyu. Şuradaki video aslında ilk açılış olan kısım. Yani ilk yaptığım buydu ama şunu izlemesi daha keyifli olduğuna karar verdiğim için bunu en başa koydum. O yüzden yani burada giriş falan yapmıyorum. Şurada falan videoyu bitiriyorum. Ee, o falan haberiniz olsun yani onlarla alakalı. Şuradaki exploit daha iyi olduğundan yani buradaki tier list daha iyi olduğundan böyle yaptım. Haberiniz olsun aslında. Aynen. Burada da kapatalım. Bunu yapalım arkadaşlar. Şuraya bakalım. Aynen. Buradan devam edelim. Az önce anlattıklarımı hızlı bir şekilde yapacağım. Şimdi bu adam bayağı bir şey eklemiş bu arada. O yüzden şimdi çeşitli çeşitli yapacağız. İlk olarak şöyle sıradan başlayalım bence. J S Exploit arkadaşlar. Hmm, ne yapabiliriz? Günümüz şartları için yani kötü olduğunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Ondan sonra K R N'li arkadaşlar, e, yani best'e koyabiliriz. Bir de God olduğu için en yukarı K R N'liyi koymak istemedim. Synapse çok net zaten şöyle God Executor'e onu da koyabiliriz. Synapse zaten ücretli exploitler arasında, hatta exploitler arasında en iyisi direkt diyebiliriz arkadaşlar Synapse'e. yirmi dolarlık da bir ücreti bulunuyor bu arada bilmiyorsanız. Bu neydi, bunun adını tam hatırlayamadım ama Executor biliyorum. Ninja mı neydi tam hatırlayamadım adını ama biliyorum Executor dediğim gibi. Bunu da buradan ee, şöyle I don't know değil de yani orta şeyini koyabiliriz. Average'e koyalım bunu. Scriptware'da yine aynı şekilde en yüksek kategoriye koyabileceğimiz bir şey. S K sekiz R sanırım. Aa, Proto Smasher geldi. Proto Smasher günümüzde artık hakkın rahmetine kavuşmuş executor'lardan biri. Bildiğim kadarıyla hatta Discord'da falan tam bahsetmiyorum konularda. Yani biraz karışık konusu. Proto Smasher ne olduğu belirsiz şu an. O yüzden olarak da koyacağım. Bunu eski zamanları için koyuyorum arkadaşlar. Şu an Proto Smasher'ın ne olduğu pek belli değil. O yüzden kalsın orada. Danceploit'te dediğim gibi az önce araştırdıklarımdan iyi mi? İyi yani. Average'a koyabiliriz. Fena değil. Sonra neymiş bunu bilmiyorum. Bunu bu şekilde alalım. Bu sahne, ha bu Proton falan olabilir. Sentel bu aynen tamam. Alright'ta yine aynı şekilde Sentel'i de koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi K R N'li mi Sentel mi dediğimizde K R N'liyi de seçmeyiz ama neyse böyle kalsın bir. Bu S K sekiz R sanırım. Ee, bunu da B'de koyabiliriz. Oksijen var. Bu arada böyle olunca da bir Terrible'a koyalım bari. Bunları da hiç kullanmayacağız gibi duruyor. Oksijen U nereye koyarız oksijeni? Bu arada harbiden hiç bahsetmeden gidiyorum gibime geldi. Biraz bahsedeyim. Oksijen, gerçi bahsetmeye gerek yok. Executor işte arkadaşlar. Script çalışıyor yani. Hangisi ne kadar iyi çalışıyor. Amacımız bunu öğrenmek. Oksijen de iyi yani. U E F vesaire kötü değil. O yüzden ben bunu e, Alright Executor'a koyabiliriz. Bu arada Sentel'i best'e koyalım bari ya. Orada kalmasın. Kiwi X'de arkadaşlar Average'a koyabiliriz. Fluxus gel, Fluxus gel. Ya Fluxus'u şöyle bir koyayım.
Bence güzel yani arkadaşlar şunların yanında. Keren'in yerine şu an bence Flux'un durması daha iyi olabilir. Bunu bilmiyorum. Şu arkadaşı da bilmiyorum. Young Sector'da e, bunu da aslında pek bildiğim söylenemez ama şöyle bir şuraya koyabiliriz. Ondan sonra elek-, elektronu attım aşağı. Ne, ne ya? Bu, bunun ne olduğu pek belli. Dance Floyd yazıyor sanki ama bunun yanına koyabiliriz yine. Ama pek ne olduğu belli değil gibi kalsın orada. Bunu da bilmiyorum maalesef. Bu şekilde arkadaşlar listemizi oluşturmuş olduk. Bunu kullanmamız daha iyi oldu gibi. Böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Bakayım bir düzenleme yapılabilir mi? Elektronu biraz bir şeyden dolayı koydum buraya ama yine Bad Executor'da elektronu da koyabiliriz. Kötü değil. Bakın eski zamanlarda zaten bir kere ne vardı? Bir elektron vardı en iyi kategorisinde ancak elektron benim gözümde çok çökmüş bir exploit zaten. Virüs iddiaları falan filan derken elektrona bayağı şey oldu ama yine average'a koyabiliriz. Sonra bunu ne yapsak bakayım? Proto Smasher'ı Alright'ta koyalım. Tamam mı? Kiwi de ol Kiwi Alright'ta koyalım. Proto Smasher'ı Best'e koyalım. Sonra bakayım burada başka bir eleme. S K sekiz bana göre kötü arkadaşlar. Yoksa yani şimdi bunların yanında ben S K sekiz R kullanmam ama kullanan da var mı? Var. C S Point'i bile kullanan var yani, o yüzden pek de bir şey demeyeceğim. Kullanacaksınız, Fluxus kullanabilirsiniz, zaten kanalda bayağı videosu da var. Bu şekilde bakalım. Başka da burada bir elleme yapmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum. Arada böyle değişik videolar falan, oyun videosu falan da gelecek, haberiniz olsun. Dediğim gibi Discord'a katılıp burada da bayağı bir şey var. Hatta ben de şöyle bir sayı yazayım. Böyle arkadaşlar gelip Discord'da bakabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kullanacaksınız da buradakileri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şunun aşağısına inmenizi pek önermem. Kiwi yine kullanabileceğiniz bir exploit. Oksijen aynı şekilde. Ya hepsi kullanabilirsiniz de ama önereceklerim bunlar yani Flux'u. Flux'u birazcık buraya torpille girmiş gibi oldu ama yine yani buraya girmezse buraya girecek bir şey yani. O yüzden bu şekilde bitirelim diyorum. Görüşmek hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bugün sizlerle birlikte bir tier list yapacağız. Ne tier list yapacağız? Roblox'taki executor'ların tier listini yapacağız. Biraz bir farklı bir video çekeyim zaten. Kanaldaki son zamanlarda birazcık farklı videolarda çekmeye çalışıyorum. Bu da onlardan biri olacak. Tabii ki yararlı bir videoda olur diyorum bazıları için. Şimdi gelin başlayalım. Ondan önce de arkadaşlar açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılıp burada bayağı bir şey var. Gelip görebilirsiniz. Script paylaşımı vesaire mevcut. Haberiniz olsun. Şimdi geldik arkadaşlar tier list konusuna. İlk olarak en baştan şu şekilde başlayabiliriz. Süper kategorisi var. A, B, C, D ve bilmediğim kategorisi var. Bu şekilde bu arada buradaki şeyleri ben koymadım. Böyle tam bir siteyi bir anlamaya çalışırken falan gördüm ki zaten bir tane tier list yeri varmış. Dedim bari onu kullanayım, zaten aynısını yapacağım. O yüzden buradakini kullanıyorum, haberiniz olsun.
Bir takım bilmediklerim de olabilir birkaç tane. O yüzden hemen şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Don't Know kategorisinden başlayacağım. Şu arkadaş nedir? Hiçbir adını sanını duymadım. Şunları şöyle şuraya koyuyorum. Bunu biliyor olabilirim de tam emin değilim. Bunları buraya koyalım. Kalanlarla devam edelim. Bu Sentinel galiba da. Sentinel şu aslında. Bunları buraya koyuyorum arkadaşlar. Bunlar pek bilmediklerim. O yüzden bunları buraya koyduk. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ne yapsak? Fluxus'a başlayalım. Ben Fluxus'u kesinlikle S'ye koymak istiyorum. Net bir şekilde ücretsiz en iyi exploit olduğunu söyleyebilirim. Sonra ne varmış? J S Exploit varmış. Evet, son zamanlarda bayağı tartışmalı bir exploit oldu. Tabii ise mining iddiaları falan atılsa da gerçekten kanalın ilk dönemlerinde kendisine fazlasıyla kullandım. J S Exploit'te basit ama iyi bir exploit olduğunu söyleyebiliriz. C'ye koyalım J S Exploit'te. Kiwi X'i de A'ya ya da B'ye koyabiliriz. Nereye koysak diye düşünüyorum da A'ya koyabilir miyiz? B'ye koyalım Kiwi'yi. İkisi de aynı zaten. K R N'de net bir şekilde S'ye girebilecek bir exploit. Ondan sonra bu arada çok hızlı gittim fark ettim. Bu videonun bir beş dakika falan olsun en azından yani birazcık bir anlata anlata gideyim bari. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu da bilmiyorum. Şimdi Fluxus gerçekten iyi bir exploit <laughs> falan filan. Direkt biz yardıra yardıra gidelim en iyisi. K R N'in arkadaşlar yani iyi ama gerçekten bunu içim A'ya koymaya el vermediği için S'ye koyuyorum. Çünkü gerçekten asırlar süren bir key sistemi var. Pek kullanmanızı önermiyorum. Fluxus'ta kullanıldığı, kullanabilirsiniz. Zaten neredeyse Türkiye'de Fluxus kullanımını ben başlattım diyebiliriz. Fluxus zaten önerdiğim bir exploit. Bayağı iyi. Comet var. Comet arkadaşlar neredeyse hiç kullanmadım. Ama kötü de denmiyor. Şimdi Comet'i de J S Exploit'in yanına koymak olmaz diyeceğim ama Comet'i de C'ye koyabiliriz. Ondan sonra Delta arkadaşlar videosunu çekmiştim yakın zamanda. Keysiz bir exploit. İyi mi? İyi. Çok da iyi değil ama yani in, her inject ettiğimizde bir pop-up açması da pek hoşuma gitmeyen bir konu. Onu da C'ye koyabiliriz. Delta'nın yeri de orası olabilir. Evon var. Evon arkadaşlar keysiz en iyi exploit diyebiliriz direkt. Gerçekten iyi bir exploit. Zamanında videosunu da çekmiştim. Bayağı iyi bir U I vesaire de var. Onu da B'ye koyalım. Ondan sonra Ox. Bu arada ben de bayağı bir bilmediğim şey de varmış aslında. Bunları bir araştıralım. İyi olurdu videodan önce ama neyse bakalım bir duruma göre. Videoyu kesip bir bakabilirim bunlara. De bunlar da artık neyse yani bilmiyorum. Şu Sentinel galiba da. Neyse devam edelim. Oksijen var. Oksijen arkadaşlar A'ya net bir şekilde konulur. İyi bir exploit. Çok da e, müthiş de değil ama A'ya kesinlikle konulur. Bu arada D'ye hiçbirini koymadık. Onların da sebebi şunlar muhtemelen. Bir videoyu kesip bunlara bir bakıp gelebilirim. Geldik Scriptware'a. Evet arkadaşlar şu şekilde <laughs> hemen bitirelim bu hissi. Buradan şimdi şöyle açıklaya açıklaya gideyim daha doğrusu. Koyacağım yerler belli de.
Yani Scriptware zaten ücretli exploitler arasında en iyi diyebileceğimiz iki exploit'ten biri bence. Bir Synapse, iki de Scriptware. Türkiye'den bir exploit alacaksınız arkadaşlar. Scriptware almanızı öneririm. Çünkü Synapse Visa kart vesaire sıkıntı çıkarıyor yani. PayPal'da yasak malum Türkiye'de. Alacaksan Scriptware öneririm ama alabiliyorsan Synapse alın tabii ki. Fiyatları aynı zaten de dediğim gibi ödeme kısmında sıkıntı çıkabiliyor Synapse'da. O nedenle Scriptware bir tık öne geçebiliyor Türkiye için. Sentinel var. Muhtemelen hiç adını sanını duymadığınız bir exploiter. Zamanında bayağı popüler olmuştu. Bir deneme sürümü gibi bir şey yapmıştı vesaire. Um, Sentinel de iyi yani. Kötü demeyiz. Ama Oksijen mi Sentinel mi? Tabii ki Sentinel. Burada bir şöyle koysak daha iyi olur aslında. Böyle bir sıralama yapacak olursak burada. Şu şekilde yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir şuradan bakabildiklerime bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım bazılarına. Bu arada başka tier listler de buldum. Şöyle bunları da kullanabiliriz belki. Bilmiyorum. Bu siteden başka şeyler de yapabilirim. Güzel siteymiş aslında. İçerik üretmek için vesaire. Böyle başka başka şeyler de var. Şurada bakalım böyle falan. Bunlar da var. Bunlara da bakabiliriz. Aslında buradaki daha iyiymiş bu arada ya. Az bakaymışım. İyi olurmuş. Buradan devam edebiliriz aslında.